Herkese merhabalar arkadaşlar. Dizi Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videomuzu beğenip bize destek olursanız çok seviniriz. Ada Masal dizisi oyuncularından kamera arkası çok güzel resimler geldi. Ben de hemen sizler için hazırladım. Sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Ada Masal dizi oyuncularının birbirinden çok güzel, eğlenceli, tatlı, neşeli videoları çok beğeni almış. Ben de sizlere sunuyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. İyi izlemeler.